Selamun aleyküm YouTube'un güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Tabii uzun zamandır vlog çekmiyoruz. Ve o sürede Asel Hanım büyüdü. Değil mi kız? Bir çete kendisi. Ee, bugün ne yapacağız? Aslında ben sabahları şey yapıyordum. Ama bugün sırf vlog çekeceğim diye yapmadım. Sabahları kalkınca çocuklar uyan uyanmaz ilk işim yatakları toplamak, sadece evi süpürmek kalıyordu. Ama bugün vlog çekeceğim için, uzun zamandır da çekmediğim için e, sizinle birlikte toplamak istedim. Bu arada dışarıda da çok fazla e, fırtına gibi şiddetli rüzgar var. Kar yağışı gösteriyor. İki gündür belediye anons yapıyor. E, çatı uçmalarına karşı falan. Mutfak bu şekilde. Ee, sağ olsunlar beni takip edenler de yazmış neden vlog çekmiyorsun. Vallahi bilmiyorum, içimden gelmiyordu. Uzun zamandır da çekmiyordum. Yaklaşık bir ay oldu. Kısa video çektim attım geçen gün ama burada bu şekilde. Şurada çamaşırlar. Ee, çektim ama uzun vlog epeydir çekmiyorum. Biraz da sanırım şeyle ilgili. Ee, izlenmesi çok düşük oldu. Ee, bu da benim ister istemez şeyimi kırdı, hevesimi kırdı diyeyim biraz. Ondan dolayı çekmemiştim. Ama dedim bugün vlog çekeyim. Hem bana da değişiklik olsun, güzel olsun. Hem de hep birlikte uzun zamandır vlog çekmiyorduk. Bakın dışarıyı. Şöyle size de dışarıyı göstereyim. Şuradan anlaşılabiliyor bak, ağaç çok sallanıyor. Ve aşırı bir soğuk. Şimdi ne yapacağız? Yatakları düzelteceğim. Ondan sonra işte düzenliye düzenliye, süpüre süpüre gideceğim. Ee, bu arada e, zayıflamakla da meşgulüm. Kilo vermek için uğraşıyorum. Verdim de bayağı yol aldım. İnşallah bakalım, Asel iki yaşına geldi. Ee, yavaş yavaş artık o doğum kilolarından kurtulalım. Kendimizi yenileyelim. Değil mi Asel? Asel abileri yok. Hemen abilerinin yerine yerleşti Kıvırcık Hanım. Bunlar da dün akşam banyolarını yaptılar. Hep birlikte. Ay annem. Evet, aileler yok bugün. Okula gittiler, evet. Evet, abin olsaydı sana yapardı. Evet. Gerçekten bir başına çete. Çok fena. Tam bir ikizler. Neyse biz yatakları toplayıp ondan sonra odayı düzenleyerek, silerek e, işlere başlayalım. Ben de bayağıdır çekmiyorum. Biraz böyle şey oldum. Hem heyecanlandım hem unutmuşum ya. İnsan unutur mu? Unutur. Neden unutmasın değil mi? Hemen şurayı bir okus pokusla düzeltip geliyorum.
Bir yandan da ben yavaş yavaş oruç geliyor biliyoruz. Bir önümüzdeki hafta oruç olacağız inşallah. Ben tatlı yaptım. Bugün büyük bazlamalar yapmayı düşünüyorum. Buzluğa atacağım elimin altına. Sigara böreği sardım. Ee, yarın da Allah nasip kısmet eder herhangi bir şey olmazsa annem ve annemle falan birlikte e, yaprak sarması sarmayı düşünüyoruz. Buzluğa atacağız. Ben şöyle yatakları düzelttim. Bu yatağı da yeni çevirdik bilgisayar gelince. Asel maalesef Kerem'in yatağını çok seviyor. Her seferinde de ben düzelttiğimde o üstüne yatmak istiyor. Şimdi güzelce burayı süpüreceğim. Evet, burayı süpürdüm, düzenledim. Her kadrajda Asel. Neden? Çünkü tripodumu rahat bırakmıyor. Şimdi toparlayıp süpüreceğiz. Neden bu sandalyeler böyle derseniz, inanın televizyonu bir kapatsam var ya, uuu, döndü dersiniz. O ne pasaktır. Ama komple Asel'in parmak izleri. Neden? Buradan oraya çıkıp orada izlemeyi tercih ediyor. Tabii biz de toparladık gözüne zarar olmasın diye. Şimdi burayı bir toparlayayım. Şu hanımefendinin. Tabii her işin arkasında Asel. beş dakika düzenli kalmayacak ama yine de toparlıyoruz ya biz. Umut dünyası. Çünkü ben ne zaman düzeltmeye başlasam Asel o zaman dağıtmaya başlıyor. Şöyle. Kanepelerimi üstüne süpürdüm. Yastıklarını yerleştirdim. Şimdi yere geçiyoruz. Bakın ben buranın halısını kaldırdım. Bu diğer halı ve örtüsü. Yani maalesef halı silmekten bir hal olmakta. En sonda halıyı kaldırmayı tercih ettim.
Evet, şöyle toparladım. Şöyle yüksekten göstereyim. Şöyle şuraya da ben diğer tarafları süpürene kadar tütsümü yaktım. Lavantalı. Çok seviyorum lavanta kokusunu bu arada. Ben diğer tarafları halledene kadar tabi burada durmayacak. Asel bunu halleder. Ben onu yukarı şuraya kitaplarımın olduğu yere koyacağım. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Bunu oraya koyuyoruz. Yatak odasını düzenleyeceğim. Şuradaki kirli çamaşırları sepete atacağım. Ondan sonra süpürerek en son mutfağa doğru gideceğim. Evet, odayı toparladım. Şimdi süpüreceğim. Camını açtım içeri havalansın diye. Şu şekilde düzenledim. Şimdi süpürelim. Evet, odayı süpürdüm. Genel olarak bitti. Şimdi arayı süpüreceğim. Şurayı. Şimdi bu odamı düzenleyip süpüreceğim. Ee, buraya aslında oturmuyoruz ama çocuklar birbirinin kendi sesinden rahatsız olunca herkes bir odaya dağılıyor. Buranın peteği açık değil. Ama niyeyse bir ılık arada kaldığı için muhtemelen iki yan tarafı yanıyor. Ara koridorun sıcaklığı da vuruyor ve bura üşünmeyecek kadar ılık. Şimdi burayı düzenleyip burayı süpürelim. Buranın şeklini değiştirdim. Hatta buranın kısa videosunu çekip YouTube kanalıma da yüklemiştim. Salondaki halımı buraya getirdim. Buranın halısını oraya götürdüm. Yoksa inanın sil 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 artık gına gelmişti.
Evet, burayı süpürdüm. Ara koridorumu süpürdüm. Tam karşıda şu peteğin üstünde ayna var. Her seferinde orada bir yakalanıyorum ben. Çünkü neden açıyı tutturamıyorum giderken. Şimdi geldik fasulyenin kuru kuru <laughs> faydalarına, mutfağa. Normalde gerçekten hemen yiyorlar, topluyorum. Kendim de diyetteyim ya. E, o yüzden hemen toparlayıp kaldırıyorum ki sonra gözüme zor gelmesin. Nefsimle uğraşmayayım diye. E, bugün ama sizin için dedim ki hep birlikte derleyelim, toplayalım. Beni özlemişlerdir diye düşünerekten böyle sizin için evi bir güzel. Aslında toparlamayınca ne kadar dağınık olduğunu da burada anlıyoruz. Yani ben sabah kalktığımda kendime göre bir düzenim olduğu için hemen yatakları topluyorum. Çocukların dağınık kıyafetlerini, işte ortalığı bir düzeltiyorum. Sadece süpürme ve silme işi kalıyor. Ama böyle biriktirince her taraf birden dağılmış oluyor. Gene zor oluyor. Ee, çok konuştum. Evet. Şimdi toparlıyoruz. Evet, şimdi şurayı zaten e, bir buçuk saat sonra çocuklar gelecek. Muhtemelen pankek ve sabah pankek yapmıştım. Yumurta haşlamıştım. Allah ne verdiyse. Muhtemelen onları yemek isteyecekler. Siz görmediniz, ben buraya dökmedim. <laughs> Sizin haberiniz yok. Ee, sabah sabah uyandığımda e, bulaşık makinemi boşaltmıştım. Evet. Şunları hemen dolaba yerleştireyim. Ondan sonra bulaşıkları makineye yerleştireceğiz. Şimdi bulaşığımı akıtayım. Bir de siz bir şeyler yaparken insanlar ön yargılarıyla geliyor size. Siz ilk başta bir şey yapmak istediğinizde şey diyorlar. Aa, bunu mu yapacaksın? Bunu mu yapıyorsun? Yapamazsın. Yaptığınızda ve başardığınızda insan, e biz zaten biliyorduk ya seni yapacağını, sen başarırdın. Ama ilk başta insanların o negatif enerjisi var ya, bir şeylerin yolunda gitmesini engelliyor. Yani önünüze taş koyuyorlar. Ve sonra onu size bir şeyleri kazanıp ve başardığınızda, elde ettiğinizde biz zaten biliyorduk senin yapacağını diyerek sizin yanında olmaya çalışıyorlar ve ben bu davranışı hiç hoşlanmıyorum. Çünkü ikiyüzlülük geliyor bana.
Bence insanlara bir şeyleri yapmaya başladığında onu zaten endişesini ve korkusunu görerek ya yaparsın bunu gerçekten ama inanarak, hani o insan sırf ikna olsun diye değil. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sizler Ramazan için hazırlığa başladınız mı, oruç için? Ben şimdi biraz sonra size yaptığım tatlıları falan göstereceğim. Rabbim hayırlı oruçlar tutmayı nasip etsin hayırlıca evlatlarımın. Bu sene inşallah Kerem de tutacak oruç tutmasını istiyorum. Furkan dördüncü senesinde sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Büyük oğlum. İnşallah darısı Kerem'e zorlanmadan tutması için. Şimdi bulaşığı makineye yerleştireyim. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. Her zaman şununla imtihan olmam. Ee, ben dün akşam şu aspiratörün orayı falan sildim. Geçen de kız kardeşim sağ olsun yardım etti. Mutfak dolabını sildik birlikte. Tabii o video çekmediğim sürede ben genellikle temizliğimi falan yaptım. Kapılarımı neyi sildim. Bu hafta sonunda market alışverişini yaptık. O yüzden tatlımı falan da yaptım. İnşallah yaprak sarmamızı falan da sararsak çok çok iyi olacak bizim için. Ben orucu çok seviyorum. Gerçekten oruçta böyle her günü özel, elimden geldiği kadar özel olarak hazırlıyorum. Bu da beni mutlu ediyor açıkçası. Şöyle diyeyim. Bir de şu taraftan bakın siz bana. Heh, tamam. Siz de öyle misiniz? Bir bezi kırk kere yıkayıp siliyor musunuz? Ben öyle yapıyorum ya. Silmeye başlayınca asla arkası gelmiyor. Orayı siliyorum, tekrar siliyorum, bir daha siliyorum, bir daha yıkıyorum. Kısır bir döngü resmen.
Şimdi masamızın üstünü sileceğiz. Ondan sonra süpüreceğim. Kendime de şuraya patates koydum. Çünkü neden? Patates diyeti yapıyorum. üç günlük. Ee, istediğim kiloya, yani istediğim değil, ilk hedef koyduğum kiloya çok az kaldı. Tabii bunları yapıp yemiyorsunuz ama. Yemiyorsunuz. Asla. Şimdi güzelce masamı da sileceğim. Ondan sonra size tatlılarımı göstereceğim. Ee, şey yaptım. Baklava ve kadayıf tatlısı yaptım. Dolaba sigara böreği sardım attım. Yani daha ne olsun? Daha ne olsun? Bu tabureler de buraya çok çok iyi oldu. Çünkü neden? Ee, yer açısından çok büyük tasarruf benim için. Evet. Şu en sondakine <laughs> bakmayın. Onu biraz fazla kızarttım ya. Fazla değil aslında, değil mi? Ha, oradan kamera bakınca bayağı netliyor. Hafif biraz fazla kızardı. Ama şunu yakaladım ya. O anasel falan ağlıyordu. Bayağı bir şeye geldi. Karamboleye geldi. Bu da kadayıf tatlısı. İki tepsi yaptım. Çünkü çocuklar tutunca inanın çok sıkıştırıyor. Anne tatlı istiyoruz, tatlı istiyoruz. E bir de kıyamıyorum. Bütün gün oruç tutuyorlar. Ee, büyük oğlum kadayıfı çok seviyor. Kerem bunu çok seviyor. İşte ailecek seviyoruz, sizin anlayacağınız. İnşallah oruçta şu verdiklerimi geri almamaya niyet ediyorum kilolarımı. Şöyle göstereyim. Sigara böreği sardım. iki paket. Ondan sonra e, köfte yaptım attım. Buzluğa.
Ee, yaklaşık iki makinede katlanacak çamaşırım var daha. Ve ben yemek yemedim. Yani yemek dediğim bir patates yiyeceğim haşlanmış. dört yemek kaşığı yoğurt yiyeceğim. Bütün gün iki litre e, şey su içiyorum. iki üç. Şu an istediğim kiloma üç kaldı. İlk istediğim hedefime üç kilo kaldı. Ondan sonrası daha var. İnşallah başaracağız. Orucun da etkisiyle birlikte oruçta da dikkat edersem sanırım istediğime ulaşacağım gibi geliyor. Siz de dua edin de başarayım. Sonuçta ben bir şey yaparken erinmiyorum. Canım o an istediyse kalkıp yapıyorum. Erinsem yemeyeceğim. Çünkü ne yapmayacağım. Ama erinmediğim için, kalkıp yaptığım için hiç iyi olmuyor. Şu yiyip yiyip kilo almayanlara hayranım ya. Biz yiyoruz, yiyoruz. Bir bardak su da içsek yarıyor ya. Hmm. Benim gibi olanlar var mı aranızda? <laughs> Bir bardak su daha içse yarayanlar. Ama gerçekten öyle ya. Bir bardak su bile yarıyor ya. Yaramasa keşke. Senede mutlaka ama şeye giriyorum böyle. Kilo vereyim diyet olayına giriyorum yani. Mutlaka giriyorum. Her sene bir başıma geliyor. Bak hemen geldi. Ha, hemen gel üstüne bas. Asel. Farklı ve bir şey gördüğünde mutlaka. Ama ne kadar da çıtır çıtır olmuş. Asel hayır. Yani biraz kızarmış. Ne olabilir ki? Bunu da böyle nar gibi yeriz. İnşallah Rabbim hayırlı yedirsin, hayırlı tutulsun. Şaka şaka bir tarafa. Gerçekten çok güzel bir ay geliyor. Ee, malum depremler oldu. Hepimiz çok üzüldük. Çok canlar kaybedildi. Rabbim herkese sabır, acısına, bütün Türkiye'ye de geçmiş olsun. Çünkü hepimizin acısıydı. Zamanla hani diyorlar ya geçer, geçmiyor. Zamanla alışıyorsunuz. Zamanla hiçbir acı geçmez. Sadece varlığına alıştığınız için geçmiş gibi düşünüyoruz ama acılar hiçbir zaman geçmiyor ve taze kalıyor maalesef.
Bu duyguyu babam vefat ettiğinde keşfettim. E, çünkü acıya alışıyorsunuz. Varlığına alışıyorsunuz. Geçmiyor yani. Acınız hala taze ama siz sadece var olduğunu artık bildiğiniz için biraz daha hafiflemiş gibi geliyor. Mutfağımı da bu şekilde düzenledim. Tatlılarımın ağzını kapattım. Bir çamaşırım kaldı. Çamaşırlarım kaldı katlanacak ama ben size buradan veda ediyorum. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.